Dün gece yaşanan yoğun çatışmalarda Ukrayna ordusu Rus ordusuna yine ağır bir darbe vurdu. Rusya tarafından İl-76 uçakları ile yapılmak istenen hava indirmeler Ukrayna ordusu tarafından uçaklar vurularak engellendi. Uçaklarda bulunan Rus paraşütçülerin hepsi öldü. Ukrayna Devlet Başkanlığı tarafından yapılan açıklamada, 3500 Rus askerinin öldürüldüğü belirtildi. Açıklamada, Ukrayna ordusu 3500 Rus askerini etkisiz hale getirdi. 200 Rus askeri esir alınırken, 102 tank, 15 silah, 1 buk, 14 uçak, 8 helikopter ve çeşitli 536 zırhlı araç imha edildi denildi. Dün gece Ukrayna'nın Kiev başta olmak üzere Harkov, Sumi, Herson, Çernihov ve Donbas bölgelerinde çok yoğun çatışmalar yaşandı. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri ve vatandaşlar büyük bir direniş gösterdi. Hiçbir şehir, kasaba, köy düşmedi, Ukrayna genelinde durum kontrol altında. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri, Rus ordusunun Kiev saldırısı askerlerimiz tarafından püskürtüldü dedi. Vasilkov Belediye Başkanı Natalya Balansovich, Vasilikov Savaşı Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin zaferiyle sona erdi dedi. Yerel kaynaklar, yaklaşık 100 zırhlı araçtan oluşan Rus konvoyunun Vyshhorod yönünden Kiev'e doğru ilerlediğini belirtti. Sahada bir türlü ilerleyemeyen ve çok kayıp veren Rusya, Kazakistan'dan asker desteği istedi. Kazakistan ise Rusya'nın asker isteğini reddetti. Ukrayna Savunma ve Güvenlik Konseyi ise, Kazakistan'ın Ukrayna'daki Rus savaşına katılmak için birliklerini göndermeyi reddetmesini memnuniyetle karşılıyoruz dedi. Gece Rus taarruzunun püskürtülmesinin ardından Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski sahaya inerek halka seslendi. Zelenski, herkese günaydın. Sahte haberlere inanmayın. Ben buradayım. Silahlarımızı bırakmayacağız. Devletimize sahip çıkacağız. Silahlarımız gücümüzdür. Burası bizim toprağımız. Bizim çocuklarımız, bütün bunları koruyacağız dedi. Ukrayna Cumhurbaşkanlığı Danışmanı Podolyak da, bu gece müzakere sürecini belirliyor ve bu süreçte pozisyonları Ukrayna belirleyecek. Ukrayna sadece ayakta kalmadı, Ukrayna kazandı, dedi. Diğer yandan ABD, 250 milyon doları genel yardım ve 350 milyon doları da Savunma Bakanlığı'nın savunma malzemeleri ve hizmetleri ile askeri eğitim ve öğretim için olmak üzere Ukrayna'ya acil askeri yardımda bulunacak.